Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi renk bulma challenge yapıyoruz. Buğra yeşil toplardan, Irmak Naz mavi toplardan, Defne Duru kırmızı toplardan. Beşer tane gözleri kapalı bir şekilde bulacaklar. Daha en çabuk bulan kazanacak. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Gözlerinizi kapatın. Evet, şimdi bulmaya başlayın.
Mavi mi?
Kırmızı top mu?
Evet Defne Duru.
Yeşil mi?
Hayır Irmak. Evet Buğra.
Kırmızı top.
Evet.
Kırmızı top mu?
Evet.
Yeşil mi?
Evet Buğra.
Mavi mi?
Hayır.
Yeşil mi?
Hayır.
Kırmızı mı?
Hayır.
Yeşil mi? Mavi mi?
Hayır. Hayır.
Yeşil mi?
Kırmızı mı?
Evet Defne.
Mavi mi?
Hayır. İkiniz de hayır. Evet Defne. Defne tamamladı.
Yeşil Mavi mi? Yeşil mi?
Hayır ikiniz de.
Mavi mi?
Hayır.
Bütün toplar oraya gitti. Mavi mi?
Hayır.
Gözüm tamam var.
Oo.
Tam tersini aldınız. Hayır Buğra.
Yeşil mi? Mavi mi?
Hayır.
Yeşil mi?
Hayır. Hayır.
Ben söyleyeyim, ben de ben söyleyeyim.
Yeşil mi? Mavi mi?
Hayır.
Hayır.
Yeşil.
Hayır.
Hayır.
Aa. Yeşil. Mavi?
Hayır.
Hayır ya. Yeşil. Mavi.
Hayır.
Hayır. Anne ben
Yeşil.
söyleyeyim.
Mavi mi?
Hayır.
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 Mavi mi?
Hayır, ikiniz de yanlış.
Hayır.
Yeşil. Mavi.
Evet. Hayır Irmak.
Yeşil. Mavi.
Evet.
Evet Buğra. Hayır Irmak.
Hayır.
Oo! Bitirdin mi? <laughs> Mavi mi?
Hayır.
Hayır.
Yeter ya. Yeşil. Mavi mi?
Hayır.
Hayır. İkiniz de hayır.
Oo. Yeşil.
Hayır.
Mavi.
Hayır.
Hayır.
Yeşil. Oha.
Evet Irmak.
Mavi.
Evet.
Evet Buğra.
Kazandım ben.
Evet. İkinci de Buğra oldu.
Hayır.
Irmak hala bulamadı. Hayır. Aramaya devam ediyor ve hala yanlış topları alıyor.
Mavi. Bulamıyorum. Daha bir tane buldu.
Hayır.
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 Evet.
Evet. Hayır.
Ya az daha alıyordun ya.
Hayır. Defne yardım etme. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hep aynı. Ay.
Hayır.
Hadi Irmak artık bul.
Ama artık olmuyor, olmuyor. Aa, olacak, olacak. Ya
Hayır.
Hayır.
alıyordun ya.
Hayır.
Alıyordun ya. Abla çok hızlı yapma.
Hayır.
Çok hızlı böyle
Hayır.
Hayır.
böyle yaparsan tutarsın.
Evet.
Evet.
Yes. İki tane daha bulmam lazım.
Evet.
Evet.
Yes.
Hayır.
Hayır.
Şaşırıyorum.
Evet.
Evet. Evet. Gözünü açabilirsin.
En sonunda bir tane.
Herkes toplarını tamamladı. Defne Duru da tamamladı.
Bu videoyu abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın, görüşürüz.
Görüşürüz.